Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hangisini seçeceğim oyunu oynayacağız. Evet, hazırlan diyor. 7, 6, 5, 4, 3. Tatlı da şeyler çıkacak biz ondan. Hazırlan diyor. Seçtik. Bir angel ya da şeytan ol. Arkadaşlar ben arkadaşlar melek olmak istiyorum. Şeytan ol diyor. Ben ya da şey ol diyor. Melek. Lan. Ana melek oldum. Şeytanları öldüreceğiz. Şeytanlara istifa. Şeytanlara istifa. Şeytanlara istifa. Şeytanlara istifa. Birisi şeytan dedi. Evet arkadaşlar, hazırlan dedi. Hazırlanalım. Hala burada biz şey arkadaşlar, kafam karıştı. Ne diyor? Lava düşmek. Çivilere ay. Neyse, çivilere düşerim ben. Arkadaşlar lavda yapmak istemiyorum. Yani ben de lava düşmeyi seçeceğim. Lan. Neye düşüyoruz? Al. Oo. Fena olduk. Ana direkt böyle düşüyormuşuz lan. Hazırlan diyor. Hazırlanalım. Benim adım Pubastik. Hazırlan. Legoların üzerine bas. Legolar tarafından ezil. Legoların üzerine bas arkadaşlar. Legolarından ezilmek istemiyorum. Ne oluyor lan? Hazırlanıyor. 2, 1. Bakalım bizi neler karşı. Ay ay bacağım. Ah, ah, arkadaşlar bacağım ağrıyor. Bacağım ağrıyor. Bacağım. Bacağım ağrıyor. Gitmek istiyorum. Bacağım ağrıyor. Oo, bacağım ağrıyor. Ben neden seçtim ki bunu? Uf, bacağım gitti ya. Nasıl hazırlanayım abi ya? Bacağım. Aa. Hazırlan. 3, 2, 1. Bir kase cırcır böceği, bir kase solucan yiyeyim. Bir kase solucan yiyeyim daha iyi. Arkadaşlar ya. Bacağım çok ağrıyor. Aa, bacağım.
Ay, ay tadım çok kötü. Bu ne ya? Aga benim tipime bir şey olmadı. Çünkü ben bir robotum. Benim tipime şey... Abi benim bacağımı düzeltir misin abi? Ya onun da bacağı ağrıyor ya. Ne diyor? Ayda kılıç dövüşü, güneşte kılıç dövüşü. Ayda kılıç dövüşü. Headshot, alın bakalım, hepinizi öldüreceğim. Benim adım Fantastik, soyadım Fantastik. Allah, öldüm. Oh, fena. Ne? Birisi güneşte mi? Oğlum yanarsın sen. Ne diyor? Hazır mısın? Hazır değilim kardeşim ama ense bacağım geçmiş. Iron Man. Evet, ne diyor? Gelsin soru gelsin. Smores'in Fransız tostu yiyin. Uy, Fransız tostu. Ben tostları çok severim. Tedişin. Abici ben bunu tanımadım ama şey Fransız tostu da tanımıyorum. Ay abi Fransız tostu bu mu ya? Lan bana bir şeyler oluyor. Of. Hazırlan. Tamam, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 4, 3, 2, 1, 0 ne diyor? Fil gövdesi yetiştir. Bir domuz burnu büyüt. Ana fil gövdesi. Ne diyeceğim ben arkadaşlar? Domuz burnu büyütsem daha iyi. Lan. Oğlum ben neden fil gövdesi seçmedim ki? Öf ya. Öf, yaptığımız şeye bak ya. Abi fil gövdesini büyütsem. Bu ne lan? Çok çirkin oldum. Ne diyor? Hazırlan 10. Yedi para herhalde. 7, 1, 0 diyor. Polis ol. İtfaiyeci ol. Polis olacağım. Ben yakışıklı güvenliyim. Aa, burnum geçmiş bu arada.
Yakalayın hırsızları. Yakışıklı güvenliği. Gel lan Iron Man. Iron Man. Seni yakaladım Iron Man. Gel buraya Iron Man. Ben kötü, ben itfaiye. Evet arkadaşlar. Bu oyun güzelmiş. Hala yakışıklı güvenliyiz bu arada. Oh, oh paralar. Ne diyor? Bir yılan ye, bir kurbağaya. Ay! Kurbağa yiyeceğim. Arkadaşlar kurbağa yiyeceğim. Of, ben eski yerime dönmek istiyorum. Robot istiyorum ben. Yemek savaşı, su balonu savaşı. Ben bir robot olduğum için yemek savaşı. Su balonu ise ben bozulurum. Al bakalım seni pislik. Al bakalım seni polis. Yemek savaşı al bakalım. Al bakalım. Alın bakalım. Yemek savaşı. Alın bakalım. Benim adım Jubilee. Alın bakalım. Yemek savaşı. Watch out. Watch out. Kimsin lan sen? Watch out. Watch out. Watch out. Öl lan. Oh. Oğlum. Sude'nin canı kaldı. Hadi gel. Watch out. O ben kurtulmak istiyor bu polisten. Bir kral ol, bir kraliçe. Oğlum ben kadın mıyım? Tövbe tövbe. Bir kral ol derdim. Gel. Ben kral olmak istiyorum. Çünkü Aa, kral oldum. Yıldızı parlayacak o benim. Ben kral olarak size hizmet ediyorum. Şimdi git bana muzlu oralet getir. Çiğcana git oraleti muşlu. Muşka kapuşlu. Arkadaşlar kral olduk. Benim adım Kral Mehmet. Hoppa. Uy. Polis git kraliçeyi yakala, onu öldür. O herkes uçuyor ki lan. Diyor bir patates ye, bir soğan ye. Bir patates ye. Oğlum ben patates yerim lan. Oğlum ben pompon patates yaparım benim adım. Gel buraya. Sen kimsin lan? Gerçek bir ben benim. Neyse ne zaman yaka... Oğlum ben İskender çıkmak istiyor. Ölmek istiyor. Beni birisi öldürsün. Bana evet, bakalım sıradaki sorumuz kim? Tavuk ol, inek ol. Tavuk olacağım. Tavuk olacağım ben. Tavuk. İnon ben. Neyse ben bir tavuğum diyeceğim. Ben gıt gıt gıdak yumurtam sıcak. Lan. Ana gıt gıt gıdak yumurtam sıcak. Lan tavuklar çok hızlı koşuyor. Eee Allah. Lan. Anne. Gıt gıt gıdak yumurtam sıcak. Gıt gıt gıdak yumurtam sıcak. Ne oluyor be? Uy, Allah. Yine oyun başlıyor. Tavukuz biz tavuk. Allah ne diyor? Sprite kızılcı iç, Coca-Cola kirazı iç. Ay hayır hayır hayır, Coca-Cola kirazı dedi ya. Ta Coca-Cola kirazı içerim. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Ağzım teklerim ben lan. Oh tadı mükemmelmiş. Ben tavukta sıkıldım. Ben de sıkılmadım. Uy, oh. Tövbe tövbe. Allah.
Bir Kral Julian ol. Bir köle ol. Oo! Bir Kral Julian ol. Oh, lan. Kral Julian ol. Kral Julian oldu. Lan ne? I like movie movie. I like movie movie. You like to movie. I like to movie movie. I like to movie movie. I like to movie movie. Do you like to movie? Madagaskar izleyenler bir abone olsun ya da like atsın. Bir de yorum yapsın. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsunuz. 10 like atın arkadaşlar. 10 like sonra yenisi gelecek. Bir canavar ol, bir hayalet ol. Canavar. Ay hayalet olunca ne güzel oluyor. Ben bir hayaletim. Ben bir hayalet. Ben bir hayalet. Ben hayalet olmak istiyorum. Oo. Benim adım Hayalet Ayaz. Nasıl nasıl? Gel seni ittireceğim. Ama bir TRT Murat. Benim adım TRT Murat. Arkadaşlar babam hasta da. Neyse devam video çekmeye. I like movie movie. Neyse arkadaşlar hadi. Hadi gelsin. Hepsini istiyorum. Evet. Lazanya yiyin. Spagetti yiyin. Spagetti ye. Arkadaşlar son bir soru kaldı. Bir sorudan sonra bu arada babamın şey sesi geliyor. Bir sorudan sonra şey yiyeceğiz arkadaşlar. Ay bir videodan sonra şey spagetti ne güzelmiş. Para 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 varlığı birden yokluğa ya. Para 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 varlığı birden yokluğa ya. Para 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 varlığı birden yokluğa ya. Para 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 para. Arkadaşlar para çok güzel. Para. Para. Ne diyor? Bir kedi ol, bir köpek ol. Köpek, köpek olacağım. Benim adım bir köpek. Arkadaşlar ondan sonra videoyu bitiriyorum. Ne diyor? Hav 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 hav. Gel buraya. Gel. Seni yiyeceğim. Gel buraya. Kedi yiyeceğim. Kedi yemek istiyorum. Gel lan buraya.
Uy para para para. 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 Para. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Abone olun, like atmayı.